Herkese merhaba arkadaşlar, ben uğur. Bugün sizlerle beraber bugün sizlerle beraber Kürşat'la beraber Evo alanında maç atıyoruz arkadaşlar. Kürşat hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk.
Ee, hemen Kürşat'la beraber başlayalım.
Gel gel buradalar. Ya bak şimdi. Hop.
Hadi be.
Hop.
Vurdum bir tane.
Vurdu bir tane. O da bana vurdu.
Vurdum bir tane. Vurdum bir tane.
Aldım. Aldım.
İyi yaptın.
Kara geç, kara geç. Tamam geçtim ben kara.
Headshot. Vurdum bir tane Kürşat. Ha.
Aldım. Ben çok iyiyim ya şeyde. Akrep mi seçtiler lan? Sen seçme akrebi. Boş ver, onlar seçerse seçsin.
Tamam.
Boş ver, sen seçme.
Tamam tamam, kesinlikle seçme bu.
Oha bomba geldi.
İşte budur be.
Çok iyi oynuyoruz ha, ben diyeyim.
Proluğum Kar doksan sekizdeymiş be.
He, Allah. Ağlatıyor lan. Aldı. Bunu vurursun bunu. Aa öldüm ben öldüm.
Vurdum.
Neyse. Aa, hele.
Hadi be.
Sen de mi öldün?
He, vurdu.
Lan ona nasıl öldün lan? O pek bilmiyor oynamayı.
Kuzen vurdu işte ya.
Tamam, no problem hadi.
Bak benden ne var? Bak bende ne var? Oy, M yirmi dörtte beni çaktı bir tane bana.
Bu niye böyle zıplayıp duruyor lan?
Evet arka arkadaşlar.
Leylek herhalde.
Aynen öyle, bir de bir saniye. Hemen geldim arkadaşlar gene geri.
Oo, coştum coştum şu an. Efsaneyim ya.
on beşe beş.
Aa. Ama çok iyi oynuyoruz şu an, hadi hadi hadi.
Hadi be.
M yirmi dört de sıktı ya. Uğur Baba iyi oynuyor ama. Çocuk iyi oynuyor.
He. Aldım. Ben daha iyiyim ama ondan. Aldım.
Arkadaşlar şöyle kesim, hemen geliyorum sonunda.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar hemen geldik. Arkadaşlar hemen geldim, son saniyeler. Kuzen hadi, kuzen hadi, kuzen hadi.
yirmi beş kilim var, hadi hadi hadi.
Kuzen hadi, kuzen hadi, kuzen hadi, kuzen hadi.
Aa.
Kuzen Groza çekti kuzen. Kuzen ben de çektim, ben de çektim.
otuz sekiz.
Ben de çektim hadi.
Hadi otuz dokuz.
Bırak ben, bana sal sonu.
Hadi hadi hadi. Hadi tek yap tek yap tek yap.
Sonu bana sal, sonu bana sal, sonu bana sal. Budur!
Yes be.
Yes be!
Hey.
İşte budur.
Helal be.
Çat çat çat.
yirmi yedi kill. yirmi yedi kill.
on üç kill.
on üç kill ne lan?
<laughs> Normalde bu kadar profesyonel değilim. O yüzden. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.